Gözüküyor.
Aynen. O zaman şuradan girelim.
Gir abi böyle dörtlü.
Şuradan girelim mi abi şuradan?
Etrafa da bakın ha, bana güvenmeyin, hepiniz şeye bakıyorsunuz. Kim sıktı boltu?
Oğlum ben nereye attım, sen nereye attın ya?
Bizden değil.
Oraya atmadın mı sen?
Bizden değil sanırım.
Bolt sıkan kim?
Neyse vur gitsin, siktir et ya.
Abi ses gelmiyorsa vur abi.
Evden sıkıyor sanki ya. Emre Kamil'i cevap vermiyor.
Dikkat edin.
Lavuğa mı sıkıyor ne görmüyorum ki ama.
Ortadan devam et, ortadan. Kapının üstünden gir. Gel, nereye gidiyorsun?
Baktım merdiven var mı? Direkt de.
Gir merdivenin üstünden bir yerden.
Tamam şuradan mı abi?
Emre senin neydin ya? Biraz çaklarına falan baksaydın.
Biraz daha keşke sağdan girseydim.
Emre biri geliyor.
Hadi
Arkaya bakarak olun.
Kayanın arkasında çıplak. Öldü.
Az siktir.
Taret var, taret var.
Ya
Düştüm lan.
Ya abi sizde ama.
Lan oğlum benim lan o, sıkma.
Allah canım, adam var ya dalga geçti Emre.
Patlamadı.
Allah Allah.
Ben lootumu alabileceğim mi lan?
Çıplak kim ya?
Oo, chest odası da açıldı, gelin.
Heli de geliyor.
Heli geliyor.
341 tane mermi daha varmış lan.
Adamda bir şey yok öyle, aman aman.
Ne çıktığını saydı ona göre başka item var.
Hiçbir şey çıkmadı şu an daha.
Parasını al, parasını.
835 tane barut çıktı.
Parasını al.
İnşaat dolabı kırılmış olabilir mi?
Dur.
Yok, olamaz.
Klanlarının ismine falan baksanıza, çıkmışlar mı oyundan?
Ya Shiro.
Klandan oyundan çıkmışlar mı?
Beni bir üstü boostlayabilir
Klanların ismi.
Bak burada fırın var bak Aset, burada fırın var.
misiniz abi? Dur.
Lan klanlarının adı ne adamların?
Yanıyor şu an.
Yok yok yok.
Oğlum etrafa niye kimse bakmıyor?
Gel.
Yok.
Herkes içeride gene.
Abi gel dışarı
800K.
MCD'de beni bulsa, MCD'de,
çıkıyoruz da.
Klan isimleri 800K.
MCD'de, MCD'de, MC.
He tamam.
Abi beni bulsar mısın sesim gel.
İçeride fırın var. Nereye devam ediyoruz?
Şu roket verin abi. Roket ver bana.
Abi devam etmeye gerek yok. Beni bir boostlayın siz.
Gel şuradan busla adamı gel. Gel.
Emre duydum.
Şurada fırın var.
Ya gireceğiz gireceğiz abi gel. Mertcan birazdan öne doğru gel. Mertcan birazdan öne doğru gel.
Yok abi 800K'lar çıkmış. İtemleri de ya remove'ladılar ya yere attılar.
Abi gel.
Abi yok, fırın yanıyor ya.
Tayfun. Bekle Tayfun, Tayfun sabit. Tayfun.
Abi şu aşağı girelim.
Tayfun.
İsmimi bilmiyorum da.
Ya oğlum.
Şurada şey yanıyor.
Unutuyorum ismimi.
Şu roketler kimde abi? Benim roketleri kim aldı abi?
Ben de.
Versene.
Şurada ışık yanıyor lan, ışık var.
Vereyim abi direkt.
Ahmet fırının oraya girelim mi?
Şurada ışık var.
Abi buradan direkt girilir ama fırın olduğu yere de girin.
İlk fırına girelim, sonra yukarı devam edelim.
Aynen. İnşaat dolabını bulalım bir.
Çıkın, önüme geçmeyin.
Ben roketlerini vereyim abi bir dakika. Gel abi.
At ver abi.
O kazmayla vuran kim? Dışarıya bakın abi.
Benim.
Bakıyoruz.
Dışarısı bizde, siz içeride rahat takılın. Birini görsek söyleriz.
Dikkat edin, yine çıkabilir her şey. Evet.
Şey son roketi vur abi.
Cem abi baksın.
Şimdi
Sülfür
Ne var abi?
chestler.
Sülfür var.
Bir şey diyeceğim.
Evet, metal var.
Efendim.
İnşaat engelini buldunuz mu?
Yok çıkmadı.
Hayır ya. Bir kat daha girsek inşaat engeli. Şuraya vurun.
Kendinizi kapatın diyecektim de o yüzden. Bence çatıya çıkın, çatıdan ladder'lardan aşağı inin.
Suda biri var. Suda biri var.
Suda mı?
Biz zıplıyoruz.
Evet.
Su burada var abi.
Şu an 8K abi sülfür oldu.
Abi şuraya girsenize bir. Ortaya girin.
Neresi abi? Tamam abi çık.
Tamam çıkın.
Çık.
Dışarıda bakın. Ha, üst açıldı zaten. Üste bir baksana.
Orası üstte çıkılıyor zaten. Şey üstte bir şey yok.
İşte bir şey yok abi.
Çıkılıyor zaten üstte.
Ha, tamam o zaman.
Tamam. Abi direkt şu chestlerin altına vursaydık aslında. Chestleri düşürseydik.
Ben vuruyorum abi. Ben vuruyorum abi.
Kim sıktı lan eve?
Ben.
Ahmet.
Kırıldı benim şey roket atar.
Abi at bir tane. Aa, tamam inşaat dolabı işte.
İnşaat dolabı tamam.
Aa, inşaat dolabı.
Heh.
Bunun için gelmiştim ben.
Kapatın kendinizi içeri.
Dur.
Aynen kapat. Direkt çıkalım içeriden.
Kim sıkıyor?
Kaşınmayın.
Kim lan bu konuşan?
Adam içeride konuşuyordu belki.
Dur beni kapatma.
Biri konuşuyor ha.
Geç hemen.
Dur beni almıyor abi. Chest olsun üstteydi.
Odun var mı odun? Bana biraz odun versenize. Ya varmış lan.
Abi
Suda biri var galiba.
Odunum varmış.
çatıya da çıkın, duydunuz mu? Çatıya da çıkın.
Şu evin arkasına bir baksanıza.
Abi bir dakika.
O merdiveni yapan kim abi?
Abi adamlar yukarıda pusudalar büyük bir ihtimal ha.
Ben.
Yo yo, çatıda falan yok kimse. Bu kim lan?
İçerideler, içeride konuşuyorlar.
Kim sıktı ya?
Şurada biri var bak, İnşaat engelinin arkasında biri var. Kim o?
Nerede lan?
Bak bakıyorum, burada biri var mı bizden? Biri var.
Aa buldum. Tamam chest odasını buldum.
Biri var, biri var, biri var. Bak burada gördüm. Burada.
Oo beyler. 45 tane patlayıcı madde falan topluyorum hepsini.
Nerede be Samet? Ben hala göremiyorum.
Neye kaçıyorum lan?
Abi onların evin kapısından çıktığın gibi sağda suya doğru.
Ya bu Kim konuştu lan?
Tamam orada biri konuşuyor zaten.
Dışarıda bu, dışarıda. Gördüm.
Sesi var mı?
Topladık temleri abi.
Kim lan? Setli lavuk lan.
Topladınız mı?
Topladık.
Emre beynine vereyim. Bak şimdi M200 show yapacağım ona bak.
Yukarıdaki chest'te. Ay yukarıdan biri bakıyor kim?
Ben.
Oğlum o kim sıktı?
Tamam görmüyor abi.
O da düştü Emre. Soldan bir... Ah öldüm.
Aynen abi.
Tamam at şuraya roketi.
At. At C4'ü. At C.
Sen roketi at oraya roketi.
Ha. Tamam çık.
Üstüme ellemeyin abi.
Aşağıda bir kişi var.
Aa eşkıyalarla.
Ahmet.
Buraya mı geldiler?
Aa Mecede vurdu. Mecede setli miydi setsiz mi o?
Şey lan, seti vardı. Yani set derken silahları vardı. Geri koyayım mı adam?
Dur. Dur bir dakika.
Sen bizim klanda mısın?
Kralı kaldırıyorum.
Kaldır. Kaldır.
Kaldırmayayım mı?
Kral bizden mi?
He?
Kaldırayım mı?
Kaldır. De ben alfalardanım de.
Kaldırıyorum. Alfayım ben.
Tam gördü o bizi zaten.
Dur malzemeleri atıyorum.
Kaldır. Cem abi tepe attım, kabul et.
Ha dur o zaman dur.
Kabul ettim. Ettim, bana atmış bana.
Tamam. O bir kişi daha geliyor. Kim o? Uzaktan.
Üstünü al da şeyin kaybolmasın.
Yok yok geldim geldim.
Krallar ya krallar.
Ha, eşkıya şurada malzemeleri.
Siz chest'ten aldınız mı M200'de benim mermimi?
Dur
Al.
Yok almadık almadık.
azıcık
Abi alın bak, kuleyi düşürürler. Chest
attım.
Sen gelmedin.
Ne yaptın ya, ne yaptın? Girdiniz mi eve?
Yok sadece içeri girdik senin itemleri almak için.
Samet neredesin Samet?
Tamam.
Sen git M249'unu falan al.
Girmesin kimse. Kimse girmesin ya.
Al gel gel Samet buraya gel. Samet buraya gel.
Üstüm nerede?
Kiminmiş ki bu ev?
Ya gel işte diyorum ya al.
Öbür tarafta.
Neredesin? Ha.
Bu ev kimin? Samet yukarıdan silahını aldın mı?
Daha var mı? Almadım abi, alacağım işte. Cem abi dur, daha atma.
Zaten daha yok oğlum.
Atıyorum kapıya C4'leri.
Dur abi silahımı falan bir alayım.
Roket girelim, roket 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 roket.
Kapıyı atarsan. Şuradan gir abi şuradan.
Buradan mı girelim?
Bak hayır fake.
Tabi oradan gir.
Evet.
Burası fake'tir be oğlum.
Ya krallar burada mı?
İyi abi siz bilirsiniz.
Şu krallar burada mı? Gittiler mi? Bakın bakalım.
Lan bu kapı zaten açıkmış.
He?
Bu kapı zaten açıkmış. Biz niye yukarıdan atlıyoruz?
Hayır.
Hangi kapı açıkmış oğlum?
Burası?
Ya oğlum C4 attık buraya ya.
Oğlum.
Ay C4 mü attınız? E ben atladım oradan ölmeden.
Nasıl atladın lan?
Bildiğini atladım. Ölmedim.
Ben niye atlayamadım?
Bilmiyorum.
Canım mı %52?
Lan oğlum fırına doğru atlasaydın ya.
Hadi oğlum ne yapıyoruz? Adamlar gelecek. Bak gene mal gibi bekliyoruz burada ha.
Abi
Abi vur
Fırına saklanıyor.
atsanıza.
tamam, vur vur. Ne atayım, ne atalım?
Nereden vurayım diye soruyorum. Kapıdan mı gireyim?
Şimdi kaç tane roket var?
Dışarıdaki dışarıdaki.
C4 var iki tane.
Dur ben şu dışarıdaki yerleri kırıyorum.
Bakalım. Gir buradan gir. Kapının solundan gir.
Fake olmasın.
Yok fake'ine gir ya, fake olamaz. Ya olsa da dur oraya değil, dur gel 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 gel.
Atıyorum oraya.
Buraya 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 buraya. Orası üçgene çıkıyor, burası kareye çıkıyor, gel.
Tamam.
At oraya gidiyordu. Abi şırınga at Cem abi.
Bende var baya.
Gel gel bende var.
At şırınga.
Attım.
Sağlık çantalarımı alayım Cem abi.
Yavaş.
Yok bir şey.
Fake.
Harbi mi diyor?
At abi roketleri Samet.
3 tane roket var, hiçbir yere giremem.
Tamam bir tane C4 bir tane daha roket alırız parayla.
Çekil oradan. Mecele çekil.
Olmadı tararız ya patlayıcıyla.
Dur dur çıkayım.
Adam bir şey koydu, çabuk ol.
Rokete de gerek kalmaz.
Cam bassanıza bana bir tane. Şırınga bassın bir. Kapı atıyor adam.
Tamam ben basarım tamam.
Şırınga basın. Abi içime gir demedim ya.
O arkadan birisi itledi beni.
Ben
Dışarıda kimse var mı bizden?
Bastın mı?
Bastım.
Tamamdır eyvallah. Çekilsene Hazret önümden.
Ay, can bak.
Dur bakayım.
Kaç can kaldı?
Roket, roket, bir roket.
Abi 88.
Bir roket ver. Sıkma, sıkma ya.
Yapma yapma.
Abi sıkmasana, daha sağ duvar var, üst duvar var, hepsine patlayıcı mı sıkacaksın?
Sık lan ne olacak?
Yo bir roket alın ya.
Abi onun yerine bir roket al, daha karlı.
kaç para var herkese?
Aha kapı açıldı.
Abi vurun artık.
Abi çabuk çabuk kapı açıldı.
Abi taşımı metalimi de versene Cem abi.
Neredesin?
Buradayım. At yere buraya.
Al abi.
Abi çabuk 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 çabuk. Ah kapattı kendini hadi.
Tamam abi, inşaat engelini almak zorundayız. Bir roket yetmeyecek. Emre evde misin? Evde kim var?
Yaz Emre.
Abi şimdi tarasaydık yıkmıştım oraya.
Emre var.
Aynen.
Abi adam ikinci, üçüncü katta şey yapsaydı.
Home 2'ye gidiyorum ben, roket alırım. Da abi kayıt yapıyorum ya. Geleyim sonra çıkacağım değil mi?
Abi zaten roketsiz eve giremeyeceğiz ki.
Tamam gel gel. Roket al gel. Emre roket al gel.
Gel abi kesip gelirsin ya, kesersin.
Abi at roketi at.
Ben şimdi TP süresini kullandım. Roket nerede?
Oğlum almadınız mı marketten ya?
Ben Caner abi alıyor diye biliyorum. Almıyor mu Caner abi?
Of of abi
Kim bana dedi oğlum al diye. Bana
Abi
ya of
kimse bir şey
demedi.
ya.
demedi.
Ciğer abi demediniz ki.
Tarama dediniz, ben de taramadım.
Aldım ben, bırak. Sabah yazın.
Çok güzel.
Aa buz.
Boost, boost.
Çıkın çıkın, ben buzlayacağım.
Mertcan geç.
Geçin.
Meclis niye zıplıyorsun?
Bir şey yok.
Lan oğlum çıkamadınız mı hala?
Lan zıplama. O zıplama da çıkılır.
Burada da bir şey yok. Adam almış kendini kilitlemiş abi. Almış abi kendini kilitlemiş. Ne?
Fırınlarda ne yanıyor? Fırınlarda.
Tamam herkes çıkmasın lan, dur. Dur burada duralım biz.
Şunun bacağı gözüküyordu o Denyo'nun. Nerede o?
Aa buraya atmış bir şeyler.
Buraya bir şey düşmüşler, dur bir.
Aldım.
Yukarıda ne var?
Aa 10K sülfürü atmış, buraya atmış adam buraya.
Nereye lan?
Nerede?
Yere atmış, yere düşmüş.
Yere değil ya.
10K sülfür aldın mı?
Yok yok ondan değil ya, şey.
Aldım.
Fırını patlatmışlar herhalde. Sen sıkınca
Aset dur onun ben parasını bir alayım
He.
Odun
abi.
fırın patladı, fırından düşmüş.
çıktı.
Aset.
Herhalde.
Erimiş mi erimemiş mi?
Sülfürler verilmiş.
Kaç K?
Şu anda bende 15K var.
Daha bu evden bir şey çıkmaz abi bence. Ne diyorsun abi?
Kapattığı yeri kırdınız mı?
Adam seni gördükten sonra diyor para ayaklayamazsın.
Abi kesici bir alet vur, al vur.
Adam kendini kapattı ya, ne yaptınız?
Abi adam kendini kapattı diyorsunuz da 15K sülfür çıktı ya.
Ha, saldı.
Diyorsanız
13 abi.
Kim o sıkan?
girelim yani daha.
Benim özür dilerim abi.
Ne diyorsunuz Caner abi?
He?
He Emre.
Aga ben chest odasına yattım, beni vurursunuz.
Çıkıyor mu lan?
Ben tarıyorum ha.
Ana.
Arda çıkacak lan, çıkar ya.
Boş orası ya.
Çıkamıyorum ki nedense.
Atma abi.
Öbür tarafa bak ya.
Göremiyorum ki içerisinde. Samet
Abi. Kim kime sıkıyor ya?
Abi durun ya.
Ne oldu ya?
Abi ters duvar baltayla 3-3 zaten canı gidiyor. Niye sıkıyorsunuz ki boşu boşuna?
Nereye ya?
Ters duvar var tahta.
Ben oraya sıkıyorum. Ben oraya sıkmıyorum. Bak chest odası burası ama bomboş galiba.
Bomboş.
Bütün her şey bomboş.
Yok lan, patlayıcı var orada 12 tane.
Bomboş. Oo, 12 tane patlayıcı.
Bir saniye geç.